Arkadaşlar, Bilgisayarın Minik Elleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Scratch'te yapmış olduğum bir konuşma diyaloğunu sizlere sunmak istiyorum. Başlıyoruz.
Merhaba canlarım. Sizlere bugün harika bir alıntı okuyacağım.
Kaptanın ustalığı deniz durgunken anlaşılmaz. Ne sal iledir ne mal iledir. Büyüklük kemal iledir. Gülümsemek görüntümüzü güzelleştirmenin en ucuz yoludur.
Canlar, siz hiçbir zaman pes etmeyin. Ben bunu yapamam, ben şunu yapamam demeyin. İsteyince kaptanlığınız ta karşıdan görülür. Şu arkamda gördüğünüz deniz gibi aziz olun. Bilgisayarın minik elleri, görüşürüz canlar.
Görüşürüz arkadaşlar.